Adamda bir çekicilik olduğu için kızlar da adama karşı koyamıyorlar ve bir sürü güzel kızın arasına girdikten sonra çoktan kimle başlayacağına karar vermişti. Tam o sırada Mary onu kolundan tutup banyoya sürükledi. Yakışıklımız sonunda Mary'nin de ona karşı koyamadığını düşündü. Ama Mary'nin öyle bir niyeti yoktu. Yakışıklının beline bir şey bağladı. Bu elektrikli bir tasmaydı. Ve elinde kumanda olduğunu, kızlarla flört ettiği sürece bu kumandaya basıp ona acı çektireceğini söyledi. Yani bence kabul edilebilir bir tedavi yöntemi. Sonuçta Mary'nin tıp diploması yok. Bunun üzerine Mary ondan güzel bir kız bulmasını ve sadece iş hakkında konuşmasını istedi. Mary onu kenardan izliyordu. Çok geçmeden güzel bir kız buldu ve sadece birkaç kelimeden sonra güzel kadınlardan kafayı bulmalarını istemeye başladı. Mary de boş durmuyordu. Tedavi yöntemini uyguluyordu sürekli üst üste. Adam akşam olduğunda gizlice bir bara gitti ve kendine güzel bir kız buldu. Tam kızla kafayı bulmak üzereyken Mary geldi. Pekala, eğlenmek mi istiyorsun? Hadi gel eğlenelim deyip onu bir gay bara götürdü. Ama bu yakışıklının sadece kadınlar arasında değil erkekler arasında da popüler olduğunu fark etti. Sadece 3 kadeh içtikten sonra yakışıklı ve Mary aynı yatakta uyudu. Sonunda Mary'i de elde etmişti. Ah be doktor. Ertesi gün ofise gittiklerinde bütün kızların orada olduğunu gördü. Ve yakışıklımız yine heyecanlandı. Mary onu tekrar banyoya götürdü. Yakışıklımız hemen soyunmaya başladı ama Mary dedi ki buna gerek yok. Artık yüksek teknolojiye geçme zamanı geldi. Yakışıklıya bir kulaklık verdi ve onu uzaktan izleyeceğini söyledi. Ondan sadece şirketle ilgili konuşmasını istedi. Ve bu konuşmayı yaparken oradaki bütün güzel kadınların sakallı birer adam olduklarını düşünmesini istedi. Ve sonunda başarmıştı. Dikkati dağılmadan sadece işle ilgili konuşuyordu. Ama toplantı biterken güzel bir kızla yine muhabbete girdiğinde Mary ona kızı görmezden gelmesini söyledi. Ve oradan ayrılmasını istedi. Eğer bunu yapmazsan buradan atlayacağım dedi. Adam bunu yapmadı ve Mary gerçekten oradan atladı. Yakışıklımız Mary'i hastaneye görmeye geldiğinde tek kelime etmeden birbirlerinin dudaklarına yapıştılar. Bir aşk mı doğuyor ne? Ertesi gün birlikte yemeğe gitmeye karar verdiler. Adam her şeyi hazırladı fakat çıktığında yanlış arabaya bindi ve karşısında patronun karısını gördü. Çok lüks bir arabanın içinde harika bir kadınla yolculuk etmeye başladı ve patronun evine geldiler. Eve geldiklerinde bir karısına bir de patronuna bakan yakışıklımız inanılmaz derecede paniğe kapıldı. Adam ilerleyen saatlerde sarhoş oldu ve bayıldı. Eyvah, patronun seksi karısıyla baş başa kaldı. Mary de yok. Ne yapacak şimdi? Ne oldu dersiniz? Patronun karısı adama birlikte yatmayı teklif etti. Ama aferin be adam, iyileşmişsin. Karşısında Mary'nin yüzünü gördü. Aşık mı oldun sen? Adam patronun karısını tek hamleyle itti ve Mary'e gitmek istedi. Ama kadın buna hiç öfkelenmedi. Çünkü bahsettiğim mülakat buydu. Mülakatı geçmişti ve işini garantilemişti. Koşarak Mary'nin yanına gitti. Ve her zaman söylediğim gibi en sevdiğim son, mutlu son. Sonunda iyileşti, aşık olduğu bir kadın buldu. Aşk tedavi edebilen bir şey midir? Yorumlara bekliyorum.